Kıymetli ceviz dostları, 26 Ağustos 2025 ceviz tarlamızdayız. Bugün kısa shorts video olarak Fitoptera ceviz ağacında nelere sebep oluyor, tedavisi nasıl oluyor onları konuşacağız. Şimdi bu ağacımızda Fitoptera vardı. Bir nevi ceviz kanseri. Kazıdık, içinden siyah bir su akıyor. Siyah su aktıktan sonra herkes bakırlı ilaç diyor ama bordo bulamacının içinde bakır olduğu için onu koyu yapıp sürdüğümüzde bu bakır fitopteranın kurumasına sebep oluyor. Ağacımız da toplamaya başlamış, artık yan kabuk bağlıyor. Bizim fitopterasını temizlediğimiz yerleri örtmeye başlamış. Yani ağacımız bir nevi kanserinden kurtulmuş oldu. Yani fitopterayı tamamen ağacı kurutuyor. Geçen yıl sapsarıydı. Neredeyse kurumak üzereydi. Bu yıl gayet iyi. Maşallah ceviz de vermiş yani. Bir nevi ağaç bize teşekkür etmiş oluyor. Şöyle dal budak yerlere yatmış durumda. Gördüğümüz gibi.